Üst sıraları hedefleyen iki oyuncunun maçı başladı. Bakalım ilk top kimin olacak? Ayağının içiyle vurdu. İyi bir vuruş gelmedi. Topu havada tuttu. Alta doğru vurdu. Yok böyle bir gol. Vurdu ve gol. Oradan golü var. Maç şimdi iki bir. Alttan gol amaçlıyor. Şut çeker gibi yapıp rakibini hataya zorluyor. Şansını üst taraftan deniyor. Tam doksana taktı. Kafayla şut çıkardı. Güzel bir kafa vuruşu. İyi vurursa gol olur. Bu olmadı. Topu is- Bunlar nasıl goller sayın seyirciler? Boşa özel güç harcamamak için sona saklıyorlar. Golü üstten arıyor. Kafasıyla topu kaleye... Durum üç üç. İnanılmaz bir gol. Nefis. Topu sektirerek at kendi kalesine attı ve taraftarlarını kızdırdı. Artık kalan son kırk beş saniye. Fark çok değil. Rakip hala kazanabilir. İkinci bir oyuncusu da maç beş dört. Buzladı. Yukarıda çift gol tekrarını izliyor gibi. Ateşli top geliyor. Aman Allah'ım. Büyük kaleye gol atamadı. Ters yok. Neler oluyor öyle? Süper güce kal- Oyunu yanlış anlamış olabilir mi? Golü rakip kaleye atması gerek. Maçta son düzlüğe girildi. Büyük kafa süper gücü gel. O nasıl bir şut? Ceza sahasına doğru. Kafasıyla vurdu. Havadan vurdu. Ağları deldi. Klon kaleci basıldı. Futbol oynamaya değil de kavgaya gelmiş sanki. Topu sektirerek zaman kazanıyor. Çok heyecanlı bir maç. Top ağlarda ve gol. Şansını üst taraftan deniyor. Nefis bir gol. Son anlarda harika bir gol. Ayağının içiyle vurdu. Maçta son anlar. İşte son düdük.